Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, kurban.
Süleyman Ustam.
Kurban.
Ne yapıyorsun?
Vallah kazıyım kurban.
Biraz da ben vurayım.
Vallah kazıyım ha.
Aha, bismillah. Hop.
Yolu kapatmayalım, dokayamı geldi taşa. Mumi kapatalım, sahibi kimse. Vallah dedi ağam bizimle dalga geçiyor ha.
Ağam bizle eğlenir.
Ha o şey yap, iki tane taşı koyalım buraya, ha oraya.
Nereye?
Oraya.
O değil mi? Ha bu taşı mı?
Yok, ha bunlardan koyalım bir iki tane oraya. Onu sehpa yapalım da. Hakote kote satın da.
Vallah dedi ağam bizimle dalga geçiyor.
Hey kododvis karşılıklı amcırdo.
Ağam eğlenir ama burada
Ha?
karıncaların yuvası gitti. Yani ölmesinler lan.
Ya.
Abi bizim yapacağımız bir şey yok. Ha.
Evet. Canlı mı açtın Muhi? He?
He.
Canlı mı açtın?
Canlı değil ya o. Canlıyla ne işim var? Hatıra da.
Ha. Am kalk ne? Cenk. Ha, şöyle şurada bak.
Aha, mutxa. Sehpa.
Malzeme.